Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle Minecraft'ta parkur delirten parkur serisine başlıyoruz. Hadi sırada Kaan da gelebilir parkur serisine. Ee, ben biraz geçtim işte arkadaşlar. Yeni serimiz hayırlı uğurlu olsun ve iyi baştan düştük. Bir, bir tane aşırı bağırdığım video var. Onu komik anlar olarak YouTube'a atabilirim. Hop. Bala batak bala cübbala vela hoppala vela hoppala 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 Batkana anana on the morning. Basının basının buzde. Neyse, copyright yemek istemiyorum artık. Burada ne yapacağız? Yok, körü yani. Aha, atladım. Abi aşırı zor. Abi, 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 abi. Düşmek istemiyorum. Burada düşersem yani anladınız size arkadaşlar halimi. Zaten burada düşersem ölürüm. Hop. Başka parkura geçeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar geri döndüm, başka parkurda bir parkur daha buldum herhalde. Bu iki kişilik bir parkur. Ee, işte. Hemen buralara geçiyoruz. Easy parkura benziyor arkadaşlar. Oh my god. Kolaymış lan bu. Zıplamak gerekmiyor yani. Bu mu lan zor? <gasps> Evet, benim gibi parkur eziyseniz böyle düşebilirsiniz. Parkur ezikleri için bir parkur.
Yorumlarda yazarlarmış şimdi. Low. Tıt low'u yazarlarmış. Onu tabii ki engellerim, bildiririm. Benim parkuruma bak bırakmış, bana bırakmamış. Ne güzel. Eee onunki daha zor. Benimki daha kolay. Eee E E E Öleceğim artık yani. Bu kadar parkur lobu yok ya. Get the love. Love benim ismimdir yani. Easy parkur. Bu taraf easy. Bu taraf hard. Easy peasy. Easy peasy. Easy. Arkadaşlar hemen başka map'e geçiyorum. Arkadaşlar son parkurumuza devam ediyoruz. Bu parkur mu? Ben Çin değilim. Bu yüzden hiçbir şey. Hard parkur. Hard parkur. Yolda anlıyorum. E E E E Hacker and parkur ben. Parkuru ekledim lan hakikaten. <laughs> Ve hep parkur bitti. Parkur kısmeti. Parkur kalması parkuru bitirdi lan. Başka parkur arıyorum.